Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bol çikolatalı, mısır gevrekli, Hindistan cevizli çok güzel kurabiye yapıyoruz. Mısır gevrekli kurabiye yapıyoruz aslında. O zaman siz tarife geçin. Hoşça kalın. İşte size muhteşem güzel bir kurabiye tarifinden merhaba. Şimdi malzemelerimiz Nutella, kabartma tozu, vanilya, pudra şekerimiz, sıvı yağımız, nişastamız, konfiseri, mısır gevreğimiz, tereyağımız, yumurtamız ve aldığı kadar unumuz olacak. Öyleyse güzel bomba gibi bir tarifle hadi baş başa kalalım. Öncelikle tereyağım, sıvı yağım ve yumurtamı, düşmeseydi iyiydi. Homojen hale getiriyoruz. Homojen hale getirdiğimiz tereyağımızı ve sıvı yağımızı ve yumurtamızı hemen ardından pudra şekerini ilave ediyoruz. Ve tekrar yoğuruyoruz. Bu işlem artık sürekli yoğurmayla geçecek. Güzel bir hamur kıvamı, yani kurabiye kıvamı aldırana kadar bunları bu şekilde yoğuracağız. Nişastamı da ekliyorum. Bir vanilyanın tamamını ekliyorum. Ama hamur kabartma tozumun yarısını ekleyeceğim. Şöyle bakıyorum. Bunları da homojen hale getiriyoruz. En son ununu ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi homojen hale aldı. Şu anda aldığı kadar ununu ilave edeceğim. Şöyle bir ponçik alıyorum. Birazcık yoğuruyorum.
Şöyle bir ponçik daha alıyorum. Böyle bir ponçik, iki ponçik devam ediyoruz. Bunu kurabiye kıvamına getirene kadar hamurumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Görüldüğü gibi şu anda birazcık toparlandı hamurum. Bakıyorum hazır mı diye. Yani elime yapışmadığı zaman bu hazır olmuş demektir. Gördüğünüz gibi şu an bir kurabiye hamuru elde ettim. Hadi bunu yoğurma işlemine geçelim. Yani top top yapalım. Hamurum şu anda hazır. Gördüğünüz gibi mükemmel bir hamur, yani kurabiye hamuru kıvamını aldı. Şu şekilde. Un da hemen hemen tepeleme doluydu ve gördüğünüz gibi yaklaşık 2 su bardağı kadar un yedi. Şimdi hamurumuzu top top, mandalina büyüklüğü olabilir, ceviz büyüklüğünde olabilir, arzunuza göre top haline getireceğiz ve 180 derece fırına göndereceğiz. Hafif pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Daha sonra da bu arkadaşlarla işlemimize devam edeceğiz. Hadi o zaman bir iki tane yapalım. Gerisini ben bitireyim. İstediğiniz yani büyüklük olabilir. Şu tarzda da olabilir. Bir tık daha büyüğünü de yapabilirsiniz ama muhtemelen kabaracaklardır. Çok büyüğüne gerek yok. Şu şekilde yapıp tepsimize hepsini dizelim. Göz kararı yuvarladığım kurabiyelerimi birazdan fırına göndereceğim. Her şekilde top halinde tepsimize dizelim. O zaman fırına. Bu şekilde fırınımıza gönderiyoruz. Fırındaki arkadaşlar pişerken biz de buradaki arkadaşlarla kalan malzememizle devamını getirelim bakalım kurabiyelerimizin. Şimdi bir tabak ve bir tencereye su koydum. Bunu ateşe koyacağım tabii ki. Benmari usulü Nutella'mı eriteceğim. Ben Nutella kullandım ama sizler isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Yani çikolata da koyabilirsiniz. Tabii ki ben bunun içine iki tablet kadar da bitter çikolata atmayı düşünüyorum. Şu şekilde tabağıma koyacağım. Yani kurabiyelerimi kaplayabilecek kadar miktarını kullanacağım. Biraz da çikolata koyacağım içine, hafif sertleştirsin diye. Yani ben öyle istiyorum.
Evet. Şöyle iki parça kadar da çikolatamı ekleyip bunları benmari usulü eritmeye gönderiyorum. Bu arkadaş da burada bu şekilde eriyecek şu anda gördüğünüz gibi. Ne var altında? Suyumuz her zamanki gibi. Bu şekilde. Suyumuz tabağımıza temas etmeyecek. Benmari'nin özelliği budur biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Şimdilik bu kadar. Onlar orada eriye dursunlar. Biz de burada hemen bunları şöyle yapalım. Tabak çıkartmamışım. Bir tabağın içine alalım. Elimizle parçalayalım. Yani ben böyle yapıp kırmayı düşünüyorum. Ama rondodan da isterseniz geçirebilirsiniz. Bu da yeterli olur bence. Çünkü üzerinin süslemesini bu şekilde yapacağız. Bir bakalım. Gayet güzel görünüyorlar. Şu anda oldular. Bunları servis tabağına soğumaya alayım. Geliyorum. Fırından çıkmış olan kurabiyelerim servis tabağında şu anda. Süsleme kısmına geçiyorum. Bir adet kurabiye aldım. Henüz hala sıcak. Bunu Nutella'ya batırıyorum. Şu şekilde. Ve ardından buraya batırıp kurabiyemizi hazır etmiş oluyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha fazla çikolata da koyabilirsiniz. Ben bir diğer şeyde fıstık koymuştum ama şimdi Hindistan ceviziyle süslemek istedim. Eğer elinizde fıstık varsa ya da cevizle de bunu süsleyip servis edebilirsiniz. Ve sonuncuyu da yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bol çikolatalı.
Sonuncusunun üstüne biraz atayım. Artık çikolata yapıştığı için. Evet, şimdi Hindistan cevizimde de süslüyorum. Yeşil fıstık da çok güzel yakışıyor buna. İsterseniz onunla da süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda benim kurabiyelerim mısır gevrekli hazır. Eğer kanalımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı, yorumlara katılmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.